Merhabalar, Göksel'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün hep birlikte çok güzel e, kruvasan yapacağız. Kruvasanların bir kısmını e, fındık ezmeli, bir kısmını cevizli ve çikolatalı olarak yapacağız. Öncelikle hamurumuzu hazırlamakla işe başlayalım. Bunun için bir su bardağı ılık sütüm var, bir tane yumurtam, bir paket e, kuru mayam, e, iki tatlı kaşığı şekerim ve yaklaşık altı e, su bardağı kadar unum var ama bunu kontrollü koyacağız. yüz yirmi beş gram da tereyağımı erittim. Bunu da hamur için kullanacağız. Şimdi yapım aşamasını hep birlikte başlayalım. Kuru mayamızı kabımızın içine alalım. Şekerimizi ilave yapalım. Bunun içine ben birazcık tuz ilavesi yapacağım. Hemen ufak minik bir tuz, yarım çay kaşığı kadar. Hemen onu da göstereyim. Ben şöyle bir güzelce bir karıştırayım. Şimdi iş içine bir su bardağı ılık sütümü alıyorum. Bununla da şöyle güzelce bir karıştıralım. Ve artık yağımızın ve yumurtamızın ilavesini yapabiliriz. Yumurtamızın ilavesini yaptım. Yağımızın ilavesini de yapalım. Şöyle güzelce karıştıralım. Şimdi artık unumuzu yavaş yavaş ilavesini yapalım. Unumuzu kontrollü koyalım lütfen. Daha sonra elimizle toparlayıp yoğurma işlemine geçeceğiz. Artık hamurumuzu elimizle yoğurma işlemine geçebiliriz. Hamurumuzun kıvamı tam böyle olacak. Artık mayalanmak üzere kenara alalım. Hamurumuz çok güzel mayalandı. Bunu tezgaha alacağım.
Dört eşit parçaya böleceğiz hamurumuzu. Son bezemizi açalım güzelce. Düzeltelim kenarlarını. Hamurumuzu bu şekilde açtık. İçine ben ilk bezemin içine fıstık ezmesi süreceğim. Bunu fıstık ezmeli yapalım. Her yerine güzelce. Şöyle yayalım. İçine bir miktar da ceviz ilavesi yapacağım. Şimdi hamurumuzu güzelce keselim.
Fırın tepsimize bu şekilde alacağız. Fıstık ezmeli olanları bu şekilde sardım ve yağlı kağıt serdim, tepsime aldım. Şimdi çikolatalısını yapalım hep birlikte. Hamurun her yerine çikolatayı süreceğiz. Çikolatayı güzelce sürdük bezemizin üzerine ve ceviz ilavesini yapıyorum. Harika bir lezzet oluyor bu, mutlaka denemelisiniz. Hem fıstık ezmelisi çok güzel oluyor, hem çikolatası ve cevizlisi çok güzel oluyor. Fıstık ezmesinin içine de ceviz kattım. İkisi bir arada çok lezzetli oluyor çünkü. Bunu da keselim güzelce. İsterseniz bunu daha küçük parçalarda da yapabilirsiniz. Şöyle bir kat daha kesebilirsiniz ama ben biraz iri olmasını istediğim için bu şekilde yapacağım. Kruvasanlarımız hazır. Şimdi yüz yetmiş derece ısıttığımız fırında üzerleri kızarana kadar pişirmek üzere fırınımıza gönderiyoruz.
Kruvasanlarımız çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Fıstık ezmeli ve çikolatalı, içleri cevizli. Harika görsellikleri var. Tatları muhteşem. Umarım sizler de beğenip denersiniz. Gördüğünüz gibi harika. Ben üzerlerini pudra şekeriyle süsledim. Arzu ederseniz sizler de bu şekilde sunum yapabilirsiniz. Şimdi iç dokusuna hep birlikte bakalım. Bu çikolatalı olan. Gördüğünüz gibi muhteşem lezzet oldu bunlar. Harika oldular. Bir tane de fıstıklının içine bakalım hep birlikte. Lezzetleri muhteşem, görünümleri muhteşem. E, misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz bir tarif ve çok kolay gördüğünüz gibi. Umarım sizler de beğenip denersiniz. Bu arada Göksel'in Mutfağı'na abone olmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki tariflerde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.